Guendouzi topu kazandı. Guendouzi gidecek ama Cihan Aydın izin vermiyor. Maç bitti diyor. Fenerbahçe 1, Göztepe 1, 2 altın puan kaybediyor Fenerbahçe Kadıköy'de. Eksiklerle bu maça çıkan Göztepe Fenerbahçe'yi durdurmayı başarıyor. Değerli futbol severler, puanını 43'e yükseltiyor Sarı lacivertli takım. Ve kulağıma alabilir misiniz arkadaşlar? Ve Galatasaray'la lider Galatasaray'la arasındaki puan farkı 3'e yükseliyor. Bugün Rize Alanya maçı 1-1 bitmişti. Antalyaspor Gençler Birliği'ni 2-1 mağlup etti. Fenerbahçe Göztepe maçı az önce de söylediğim gibi 1-1 tamamlandı. Yarın İKAS Eyüpspor Beşiktaş mücadelesiyle haftayı noktalayacağız. Galatasaray lider 46 puanda. Fenerbahçe ile arasındaki puan farkı 3'e yükseldi. Fenerbahçe'nin 43, Trabzonspor'un 41 puanı var. Göztepe'de puanını 36'ya yükseltti. İlk yarıdaki maçta Şenol Hocam 0-0 tamamlanmıştı. Yani Alanya maçında da iyi oynamadı Fenerbahçe. İkinci yarıda toparlandı son bölümde. Aston Villa maçında yine ikinci yarıda daha üretken, daha iştahlı, daha dinamik. Bugün hani ilk yarının büyük bir bölümünü, gole kadarki bölümü hadi bir kenara koyayım. Golden sonra 20-25'ten sonraki bölümde yine bir boşa giden ilk yarı. İkinci yarı bir türlü o üretkenlik, o kalite, yani ne derseniz deyin bilemiyorum. Bütün hatlarıyla sıkıntılı bir Fenerbahçe vardı. Bütün hatlarıyla ama taraftarı da dahil, taraftar da hani tiyatro seyreder gibi seyretti. Çok önemli 3 puan, 2 puan kaybetti Fenerbahçe. Nasıl, neye bağlamak lazım bu kaybı? Yorgunluğa mı, mental sıkıntıya mı, teknik bir takım problemler mi var? Ne düşünüyorsunuz?
Bir kere yorgunluk falan ben düşünmüyorum, o hikaye. Yorgunluk olsaydı Aston Villa'da olurdu. Gitti 2-0 deplasmanda Newcastle United'ı yendi. Yorgunluk olsaydı Galatasaray'da olurdu. İkinci yarı bir vites yükseltti, kazandı maçı. Şimdi bak Ender, biz şimdi Aston Villa maçında mağlup olmasına rağmen muhteşem bir ikinci yarı oynadı dedik. Ezdi dedik, bu futbolu dedik Türkiye'de yine yansıtırsa Türkiye Ligi'nde iyi iş yapar. Ama gel gör ki bugün hiç öyle olmadı. Neden olmadı? Şimdi hoca bir önceki maçın iyi oynayanlarından bak 4-5 tane Aston Villa maçında iyi oynayan oyuncudan bir tanesi Mert Müldür'dü. Ya Mert Müldür gibi bir oyuncuyu yani herkesin olduğu dönemde oynatıyorsun. Kimsenin olmadığı dönemde oynatmıyorsun mesela. Bugün ya Hoca risk alacak. Oyuna başlamış olabilirsin. Evet, bu tercihin doğru olabilir. Sana göre doğrudur. Bir kere santraforsuz çıkman başlı başına bir tercih hatasıdır. Ben bunu kabul etmiyorum. Fenerbahçe gibi bir takım kendi sahasında maça santraforsuz başlayamaz. İki tane santraforum var. Dünyanın en pahalı santraforları, Avrupa'nın en pahalı santraforları. Jhon Duran var, En-Nesyri, ikisi kulübede oturacak.
Yani En-Nesyri hiç girmediğine göre demek ki verildi yani.
Sen santraforsun.
Ben anlayamadım o işi çünkü.
Ya ne olursa olsun Ender, verilse bile ya Galatasaray Sané'yi aldığı zaman Dünya Kulüpler Kupası'na gitti. Galatasaray'a imza attıktan sonra.
Tabii. Kerem neredeyse transferi belliydi. Benfica'da Fenerbahçe'ye eleyen golü attı.
Aynen öyle. Şimdi verilse bile ya o zaman Jhon Duran'la başla. Yani santraforsuz başlayınca işler çözülmüyor. Ha büyük hata nerede? Evet başladın. Ama görüyorsun ki Yiğit Efe burada vücut diliyle birlikte bu maça hazır olmadığını gösteriyor. Evet devre arası değişikliği yaptık diyorsun. Yaptın değişikliği. Evet Yiğit Efe'yi aldın. Çok doğru bir karar. Ya ama sen hala Semedo'yu niye sol bekte oynatıyorsun ki? Hücuma senin geriden en büyük desteği veren oyun kurulumunda kenar ortalarda kanat bindirmelerinde en fazla etkili olan Semedo'yu maçın sonuna kadar sol bekte bitirme, orada tutma lüksün yok. Sağ tarafa Mert Müldür'ü koydun. Mert Müldür gidiyor, iyi niyetinden mücadele ediyor. Ama Mert Müldür'ün önüne kaç tane top geldi? Topu bir türlü kaldırıp kendi santroforlarına kesemiyor. Hep ön direkte rakip kesiyor. Oysa Semedo'yu sağ tarafa alırsın. Semedo oraya gittiği zaman çok etkili, üretken ortaları var. Direkt arkadaşlarından buluşturabiliyor. Bunu da yapmadı. Hoca şimdi savunmadaki bu dizilişteki bir eksiklik, bir hata. Hata demiyorum, düşünememe diyorum. Ya bir risk alıyorsun. Semedo'yu sol bek oynatıyorsun. Yiğit Efe'yi sağ bek oy. O zaman bir risk al. İki tane sol bekin sakat. Jayden Oosterwolde'yi sol bek oynat. Yiğit Efe'yi stoper oynat. Madem öyle başlıyorsun Semedo'yu sağ bek. Ya savunmanın tamamını böyle kurgusunu değiştirirsen işte rayından çıkıyor Ender. Ben bir maç önce Aston Villa'ya mağlup olması rağmen çok beğendim dedim. İkinci yarısı çok iyi dedim ama şimdi berabere kalıyorsun. Oynamış gibi görünüyorsun. Fenerbahçe bak bugün taraftar bile tribünden anladı. Burada gol atamama bir şeyini hissediyor taraftarda. Şimdi oynamış gibi görünüyorsun.
Ya hocam %82 toplu oynama var.
Göztepe'ye karşı. Evet.
Sağdan sola, soldan sağa. İki ileri bir geri.
Ama Ender zaten Göztepe herkese böyle yapıyor.
Tabii canım, zaten sezon ortalaması 37-38 toplu oynama.
Onun için oynamış gibi. Yani Göztepe bunu herkese yaptığı için Fenerbahçe taraftarı sakın Fenerbahçe iyi futbol oynadı diye düşünmesin.
Yok yok, seni tasdik etmek anlamında söyledim. Öyle bir iyi oynadığını gösterecek herhangi bir argüman yok ki.
Anladım. Ya mesela son dakika bak burada sen yayında girdiğimiz anda Mert Müldür'ün pozisyonunu anlattın. Mert Müldür mesela eğer Kendine güveniyle bir oyuna başlamış olsaydı ki arkasında Talisca vardı. O top Talisca'ya gelseydi o kafa vuruşunu gol yapabilirdi. Kötü oynayan oyunu büyük takım refleksi gösterip oyunun içerisinde gerek hoca ve gerek oyuncular risk almazsa büyük takım refleksini kaybedersin. Şampiyonluktan uzaklaşırsın. Şimdi biz hocayı geldiği günden beri evet çok güzel işler yapıyorsun. Çok başarılı işler yapıyorsun. Ama riske girmek zamanı geldiği zaman gireceksin. Bu maçlar risk alma maçıdır. Ya oyunun sonuna kadar sen Semedo'yu sol bekte tutamazsın, hapsedemezsin. Mert Müldür'ü koyarsın en kötü olur. Mert Müldür'ü stopere koy, Semedo'yu sağ beke koy. Oosterwolde ya birçok şeyi yapabilirsin.
Ve işin dramatik tarafı sol beke koyulan orijinal sağ bek Semedo maç boyunca en çok o kanat işledi. Adam yani git gel git gel git gel git gel dili dışarı çıktı ya.
Ender gidip geliyor Semedo ama Semedo sol ayağından sağ ayağına çekip orta yapamıyor ki.
Saçma sapan bir durum yani.
Oysa bu sağ taraftan gitse direkt o topları önüne attığın zaman direkt tek vuruşta orta yapabilir. Sol ayağı yok. Ha. Oyunun bir de son 10 dakikasında ya sahanın ve Fenerbahçe'nin en iyisi. Bak sahanın ve Fenerbahçe'nin en iyisi Musaba. Ya niye çıkarıyorsun kardeşim? Öyle bir lüksün yok. Senin en iyi oyuncun bu. Bir maç önce Mert Müldür senin en iyi oyuncunu oynatmıyorsun. Bugün de şimdi kusura bakmasın da biz bir maç önce övdük Tedesco'yu, ben bugün övemem. Fenerbahçe altın gibi 2 puan kaybetti. Sen hangi akla hitap ederek Musaba'yı çıkarıyorsun bu sahanın en iyi oyuncusu? Ya bir kişi kulübede oturup bu kulübün elemanlarından hocam şurada bir şeyler yanlış gidiyor. Şu geri dörtlüde oynayan beklerin yerini en azından değiştirelim. Adamlar kapanmış, biz kanatlardan eğer birazcık daha fazla gelirsek ki tek başına Musaba geliyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor çocuk ve yapıyor da.